Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun inşallah. Bugünkü konumuz hiç düşündün mü? Arkadaşlar şöyle basit bir olarak düşünelim. Bir iş yerinde çalışıyorsun. İşin hakkını vermezsen iş yerinden kovuluyorsun. Ne yapmak lazım? Demek ki her şeyin hakkını vermek lazım. Çalışıyorsun ve karşılığını alıyorsun. Çalışmadan hiçbir şey hak etmiyorsun. Bugünkü konumuz, yine tekrar ediyorum, hiç düşündün mü? Alemlerin Rabbi, Yüce Rabbim sana göz verdi, el verdi, ayak verdi, beyin verdi. Kısacası ona kul olmak için vücut verdi. Ruhundan üfledi. Düşünsene ayakların yok. Yani var, kaza geçirdin, ayakların gitti. Çok da zenginsin. Servetini verirsin değil mi? Ayakların olması için. Yahut gözlerin görüküne bir anda kör oldu. İyileşmek için yine servetini verirsin. Ve gözlerini tekrar görmeye başlayınca doktoruna teşekkür edersin. O anki sevinci, tadını, mutluluğu sen bilirsin. Rabbim sana her şeyi verdi. Çeşit çeşit meyveler verdi, sebzeler verdi, ağaçlar verdi kulağın dinlensin diye. Ağaçlarda meyveler verdi, yesin diye. Nereden geldin, nereye gidiyorsun? Bunu hiç düşündün mü?
Bu dünyada gidiyorsun, ömür bitiyor. Yani muhakkak ölümü tadacaksın. İnna racun. Özüne döneceksin. Bu dünyada çalıştığı zaman hakkını alıyorsun da. Acaba sen Allah'a kulluk ettin mi? Bunu düşündün mü? Diyeceksin ki kalbim temiz. Bende kötülük yok. E, iş yerine de git, benim kalbim temiz de. Hiç çalışma. Rabbimin gönderdiği, ya günde bir sayfa okusanız kısa bir sürede Kur'an okumuş olursunuz, biliyor musunuz? Onu bile okumak size ağır geliyor. Acaba nereden geldin? Nereye gideceksin? Allah'a kul olabildin mi? Bunu hiç düşündün mü? Yüce Kur'an'da bildiriyor ki, ne mutlu ki sağdakilere, salih kullara. Onlar cennetle müjdeleniyor. Vay ki de soldakilerin haline, dalalet içerisinde olan. Arkadaşlar, yine diyorum. Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Hakikaten Allah'a kul olup kulluğun hakkını verebildin mi? Hiç düşündün mü? Hiç düşündün mü? Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. İnşallah düşünürsünüz de salih kullardan, sağdakilerden olursunuz. Esselamun Aleyküm.